Prince Lucerys fell, broken, to be swallowed by the waves. With his death, the War of Ravens came to an end, and the War of Fire and Blood began.
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün House of the Dragon dizimizin kesilen sahneleri hakkında konuşacağız. Bölümler çıktığı zaman bölümlerle beraber ufak ufak işte şu sahne varmış silinmiş, şu sahne çıkartılmıştı yani görüyorduk Reddit'te, Twitter'da vesairede paylaşılıyordu hepsi parça parça. Ben de hepsini güzel bir şekilde toparlayıp bu kesilen sahneler hakkında konuşmak istedim. Kesilmeleri iyi mi olmuş yoksa yani önemsiz mi ya da lan burayı niye kestiniz dediğimiz sahneler var mı? Bunların hepsini hep beraber konuşalım. Evet, birinci bölümde biliyorsunuz ki Kraliçe Aemma Arryn doğum sırasında ölüyordu. Oğlu Prens Baelon Targaryen doğuyordu. Daha sonradan yeni doğan prensimiz de ölüyordu. Fakat bu ölümün ardından Viserys'in nasıl bir durum içerisine girdiğini görmemiştik. Birinci bölümde kesilen sahnelerden bir tanesi karısının ölümünden sonra Viserys'in girdiği travmalarmış ve aynı zamanda oğlunun ölü bedeni de bir üstad tarafından kendisine getiriliyormuş. Fakat bu sahneyi daha sonradan çıkarmışlar. Paddy abimizin verdiği bir röportajdan bunu öğreniyoruz. Bu sahne hakkında şunu söylemek istiyorum. Bence hani kesilmeseymiş iyi olurmuş. Çünkü biliyorsunuz ki Viserys hem karısının ölümüyle hem de oğlunun ölümüyle derin bir travma yaşadı ve bu travmayı da ilk beş altı bölüm boyunca bize hissettirdiler. Hatta daha doğrusu dizinin finaline kadar hissettirdiler neredeyse, Viserys ölene kadar. Ve bu travmanın ilk böyle tepkisi, ilk öğrenildiği an, ilk hissedildiği anı görseydik daha iyi olabilirdi açıkçası. Bir anda böyle yani birinci bölümü hatırlıyorum, çoğu kişi Prens Baelon'un öldüğünü bile anlamamıştı oğlu yeni doğan bebeğin. Prens ne ara öldü diyenler vardı. O normalde cenaze ateşinin yakıldığı yerde küçük bir böyle bir bebek vardı ama orayı kaçıranlar vesaireler. Çünkü bir iki saniye falan gözüküyordu. İnsanlar anlamamıştı bile prensin öldüğünü. Gösterilseymiş iyi olurmuş. Viserys'in iç dünyasına girmemiz için etkili bir sahne olurmuş. Yani hani çok uzun da bir sahne değilmiş yani. Bölüm elli beş dakika olmasaymış da elli sekiz dakika olsaymış ne kaybedermiş? Yani bu sahne neden kesilmiş? Çok anlam veremedim açıkçası. Önemli de bir sahneymiş bence. Yine Viserys'le alakalı kesilen bir sahne var ve yine Kraliçe Aemma ile alakalı. Kraliçe Aemma Arryn öldükten sonra Viserys Prens Daemon'a bu Fatih Aegon'un kehanetini söylemeye çalışıyor fakat söyleyemiyor. Böyle bir sahne kesilmiş. Bu sahneyle alakalı düşüncem şu şekilde arkadaşlar. Ya zaten bu işte seçilmiş kişi, bu Azor Ahai, işte bu Fatih Aegon'un rüyası, Buz ve Ateş'in şarkısı muhabbeti benim çok fazla hoşuma giden bir durum değil. Çünkü benim anladığım kadarıyla Jon Snow dizisine böyle bir gönderme yapılıyor sürekli. Jon Snow dizisi için böyle bir altyapı hazırlanıyor diye düşünüyorum ben.
Eğer böyle bir altyapı yoksa çünkü bunun bütün olayı Game of Thrones'a gönderme yapmaktır. E abi Game of Thrones'un neyine gönderme yapıyorsun sen? Seçilmiş Arya öldürmedim abi Night King'i yani. Seçilmiş işte Targaryen seçilmiş kişi yok, Azor Ahai falan. Yani birazcık canımı sıkıyor çünkü bu muhabbet her açıldığında ben Game of Thrones'u hatırlıyorum. Game of Thrones'un son sezonunu hatırlıyorum. O yüzden de bu Fatih Aegon Targaryen'ın rüyası Buz ve Ateş'in şarkısı muhabbeti hiç sevdiğim bir şey değil açıkçası. Hani Daemon'la da bu muhabbetin yapılmasını görmek ister miydim bilmiyorum. Belki görmek isteyenleriniz olabilir. Yani çok da umurumda olmadı açıkçası bu sahnenin çıkartılması. Evet, Rhaenyra Targaryen Criston Cole'u biliyorsunuz ki kral muhafızı seçiyordu. Ve devamında kendisinin beyaz pelerinini taktığı bir sahne varmış. Criston Cole'un beyaz pelerinini Rhaenyra Targaryen takıyormuş. Yani şöyle söyleyebilirim bu sahne hakkında, çıkartılması iyi olmuş. Çünkü benim hatırladığım işte bir kral muhafızına bir prensesin beyaz pelerin takması gibi bir çok okuduğumu hatırlamıyorum böyle bir muhabbet. Hani saçma da olur açıkçası. Prenses ne alaka yani orada İşte kral muhafızlarının lord kumandanı var, bilmem nesi var. Onu o takar yani normalde bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla. Daha önce dediğim gibi bir prensesin böyle bir şey yaptığını görmedim. Hani çok da umurumda olmadı bu sahnenin çıkartılması da arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evet, bir diğer kesilen sahnemiz ise Alicent ile Viserys'in düğün kararı açıklandıktan sonra Rhaenyra ile Alicent'ın yüzleşme sahnesi. Ben ta o zaman da incelememde de yani neden bunların bir yüzleşmesi yok kardeşim, neden böyle bir sahne koymadınız diye bayağı bir sitem etmiştim. Çünkü bence önemliydi. Yani Rhaenyra Alicent'ın en yakın arkadaşının babasıyla evleneceğini öğreniyor ve tepkilerini göremiyoruz. Bence karakterlerin birbirlerine karşı olan hikaye motivasyonlarında çok önemli, çok kritik bir sahneydi bu sahne. Kesilmesi hiç doğru olmamış. Keşke konuşmalarını görebilseydik. Keşke kesmeselerdi. Yani diyorum ya, böyle uzun şeyli sahnelerde değil gibi geliyor bana arkadaşlar. iki dakika, üç dakika, beş dakikalık sahneler. Yani bunları görmemizin etkili ve önemli olduğunu düşünüyorum ben. Keşke Rhaenyra ile Alicent'ın yüzleşme sahnesini görebilseydik. Çok güzel olurdu. Evet, yine devamında Rhaenyra ile Alicent'ın kesilen bir sahnesi var. Alicent ile Viserys Targaryen'ın düğünü kesilmiş arkadaşlar. Kesilen düğün mü yoksa düğün hazırlıkları mı, onları tam olarak ben bilmiyorum. Fakat bildiğim kadarıyla düğün komple kesilmiş, Viserys ile Alicent'ın düğünü. Büyük ihtimalle hem düğünü hem de Rhaenyra ile Alicent yüzleşmesini bir bölüm sonra direktmen böyle araya bayağı bir zaman geçeceği için, iki yıl gibi bir süre giriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı bir zaman gireceği için kesmişler bu sahneleri. Çünkü ne iki yıl zaman atladıkları bölümün başına koya- koyabilirlerdi ne de diğer bölüme yerleştirebilirlerdi büyük ihtimalle. İkisine de sığdıramadılar ve bu sahneleri komple çıkarmak istediler. Alicent ile Viserys'in düğününe şöyle söyleyeyim, bayağı hazırlanmışlar. Alicent'ın kıyafetini görüyorsunuz arkadaşlar, koydum buraya. Kendileri için yazık olmuş açıkçası böyle bir sahneyi kesmeleri. Ama bu düğünün kesilmesi benim için önemli mi? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Çok da önemli değil gibi geldi bana. Şimdi şöyle bir olay da var. Biliyorsunuz ki bu Game of Thrones dünyasında düğünler çok önemli. Düğünlerde büyük olaylar oluyor.
Ee, Viserys ve Alicent'ın düğünü de öyle bir düğün değil. Direkt ben hani böyle olaylı bir düğün olmadığı için belki de o yüzden çıkarmak istediler. Asıl böyle şok olayı Laenor Velaryon'un düğününe koymak istediler. Belki de sezonda sadece bir tane düğün olsun istediler. Bunların hepsi olabilir. Anlayabilirim bu tercihlerini açıkçası. Tekrar söylüyorum, siz ne düşünüyorsunuz bu sahne hakkında da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Evet, Daemon Targaryen Laena Velaryon'la evlendikten sonra biliyorsunuz ki Pentos'a gidiyordu. Burada Pentos'ta Daemon Targaryen işte erkeklerle böyle gayet samimi olduğu bazı sahneler varmış. Buraları çıkarmışlar. Ya ben doğru buldum açıkçası. Çünkü Daemon Targaryen'ın eğer ilerleyen hikayesinde bir yer edinmeyecekse bu muhabbet, sadece hani göstermek için, koymak için koyacaksan böyle bir olayı saçma olurdu açıkçası. Çünkü hani bir erkek erkeklerden hoşlanıyorsa bu hani sadece bir sefer olacak bir şey değildir. Hikayenin devamında da bunu göstermen gerekir. Bununla alakalı bir şeyler yapman gerekir. Oberyn Martell'den hatırlarsınız. Yani bir sefer gösterip bırakacaksan hiç yapma daha iyi. O yüzden çıkarmaları gayet doğru olmuş. Zaten kitapta da karakterle alakalı böyle bir şey okuduğumu hiç hatırlamıyorum. Sırıtırmış bir de sanki Daemon'da, bilmiyorum. Belki tepki çekmekten korktular. O yüzden çıkardılar. Yani çıkartılması iyi olmuş açıkçası. Evet, bir diğer silinen sahne ise benim gerçekten silinmesine sinirlendiğim bir sahne. Laena Velaryon öldükten sonra Daemon ile kızlarının işte konuştuğu, sarıldığı bir sahne varmış. E bu sahneyi silmişler. Yani açıkçası neden böyle bir şey yaptınız abi? Şimdi şimdi bakın arkadaşlar, Daemon Targaryen kötü bir karakter. Daemon Targaryen gri bir karakter. Tamam da çocuklarına karşı bir sevgi besler. Belki hani onun sevgisi yanlış bir sevgidir. Belki severken de yanlış sever. Belki severken de kötülük yapar ama sever yani. Bize çizdiğiniz Daemon Targaryen hani ne bileyim öyle hani çocuklarının annesi öldüğünde de yanlarına gidip hiçbir şey söylemeden çekip gidecek bir karakter olmamalı gibi geliyor bana. Şimdi öyle bir karakter çizersin, o çizgisinde devam eder ama sen öyle bir karakter bana hissettirmiyorsun bir yandan. Yoksa hani Matt Smith'in acayip karizması vesairesi mi bize öyle hissettiriyor diyeceğim ama yok abi. Adam ailesine değer veren bir karakter. Ya en basitten çocuklarına olan anneniz öldü falan filan bir şey söylersin. Onun devamında konuştukları sahneler yine aynı şekilde çocuklarıyla silinmiş. Hadi bu sahneyi sildiniz abi. Bu adamın iki tane eşek kadar kızı oldu. Yani kızlarıyla oturup bir sefer bile konuştuğunu görmedik. Bunlar yanlış tercihlerdi bence. Daemon Targaryen kızlarıyla konuşmalıydı. İyi ya da kötü bir iki tane sahne koymaları gerekiyordu. Bence onları böyle en güzelleştirecek sahne de bu sahneydi. Keşke görseydik diyorum. Evet, Daemon ile Rhaenyra Targaryen evlendikten sonra Ejderha Kayası'nda bir seks sahneleri varmış arkadaşlar. Bu sahne de çıkartılmış. Ya şöyle söyleyebilirim. Bunun çıkartılmasına ne sinirlendim ne de iyi ki çıkartmışsınız dedim. Yani hani olsa da olurmuş, olmasa da olurmuş gibi geliyor bana. Fakat hani Rhaenyra ile evlendikten sonra da bir diyalog, bir şeyler görseydik güzel olabilirdi ve evlendiler, böyle bir hani birbirleriyle hiç doğru düzgün konuştuklarını bile görmedik gibi bir şey oldu. Kralın şehrine gitmeden önceki hatırlarsınız Ejderha Kayası'nda ufak bir yer vardı. İşte taht hakkında, babasının rahatsızlığı hakkında vesaire konuşuyorlardı. Orada keşke görseydik en azından birazcık daha, ne bileyim yani hani birbirlerine karşı uzun zamandır bir şeyler besliyor gibilerdi ve sonunda bir yerde birbirlerine kavuştular ya. Belki bir tık daha böyle bir duygusal, onların tarzında kaotik bir sahne görseydik güzel olabilirdi ki seks sahnesi birazcık ateşliymiş arkadaşlar. Kıyafetler mıyafetler yırtılıyormuş.
<laughs> Güzel olabilirdi, bilmiyorum ya. Değişik olurdu daha doğrusu. Yani işte dediğim gibi çıkartılması iyi mi olmuş kötü mü olmuş çok karar veremediğim bir sahne oldu açıkçası. Ama hani orada Daemon'ın saçları da açık maçık, Rhaenyra'nın da üstü başı yırtık ya, değişik bir sahne olurmuş gibi de geliyor. Rhaenyra ile Daemon'ın Kızılkale'ye geldiklerinde çocuklarıyla beraber kaleye girdikleri bir sahne varmış. Bu da çıkartılmış. Yani çok da önemli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çıkartılması çok da önemli değil benim için. Evet, Viserys'in son akşam yemeğinde hatırlarsanız herkes böyle bir konuşma yapıyordu. İşte Rhaenyra Alicent'ı övüyordu, Alicent Rhaenyra'yı övüyordu. Çocuklar arasında saçma da olsa bazı konuşmalar oluyordu. Orada Daemon Targaryen de kadeh kaldırıyormuş. Abisi için kadeh kaldırıyormuş ve Viserys Targaryen için bir konuşma yapıyormuş. Yani şunu söylemek istiyorum. Fark ettiyseniz rahatsız olduğum sahneler özellikle Daemon Targaryen'ın silinen sahneleri oldu. Çünkü adamın hissiyatlı olan duygusal sahnelerini çıkarmışlar abi. Bence karakter için önemli, etkili sahneler bunlar. Çünkü Viserys'in Daemon ile arasındaki olan ilişki değişik bir ilişkiydi. Yani birbirlerine her zaman bir sevgi besliyorlardı ama her zaman da birbirlerine uzaklardı. Ve bu sahne de böyle hani ikili diyalog açısından güzel bir sahne olabilirdi. Daemon'ın da orada hani bir kadeh kaldırıp konuşması güzel olurdu. Daemon'ı zaten tekrardan söylüyorum, bu silinen sahneleri gerçekten rahatsız edici olmuş ki, ki bir sahnesi daha var, o da çok kötü olmuş silinmesi. Oraya da geleceğim birazdan. Rhaenyra babasının ölüm haberini aldıktan sonra biliyorsunuz ki doğum yapıyordu ve hani çocuğu ölü doğuyordu. Kızı Visenya Targaryen. Orada Daemon Targaryen yanına geliyormuş Rhaenyra Targaryen'ın, normalde kesilen bir sahne bu. Hani dizide de gördük ama yanına geliyor ve gidiyor gibiydi. Yanına geliyormuş, gözyaşını vesaireyi siliyormuş sanırım. Böyle bir hani omzunu mu ne sıvazlıyormuş. Rhaenyra da onu işte yakmamız gerek diyormuş vesaire. Orada böyle bir birbirlerine bir moral verdikleri ya da ne bileyim birbirlerine destek oldukları bir sahne varmış. Tekrar söylüyorum abi, hani adamın karısı doğum yapıyor, çocuğu ölü doğuyor ve hani yanına gidip en azından bir sırtını sıvazladığı bir sahneyi bile göstermiyorsunuz. Tamam, hani ben zaten orada da söylemiştim abi, orada hani canları tehlikede, hayatları tehlikede, Daemon Targaryen'in önlem alması lazım normalde. Evet ama yani çocuk ölü doğduktan sonra da bir yanına gelir bir karının sırtını sıvazlarsın. Zaten bu senaristlerden Sarah'ydı sanırım. Kadını unuttum. Sarah mıydı neydi? Unuttum kadının adını. Kadına bayağı bir yüklenmiş insanlar Daemon Targaryen'le alakalı. Aynı zamanda Aegon Targaryen'in tecavüz olayını normalleştirmesinden dolayı. Çünkü bir yerde Daemon Targaryen'in karakterini mahvetmiş gerçekten. Yani hani çok daha iyi bir Daemon Targaryen görebilirmişiz bu ufak ufak eklemelerle. Ama burada işte karakteri iyiye doğru götürebileceklerini düşünmüşler. Hatta işte Daemon'da ne buluyor insanlar, neyini seviyorlar anlamıyorum falan filan gibi saçma sapan bir şey söylemiş. Abi hani bu çok yanlış bir düşünce tarzı. Biz ne Daemon'un ne de bu dizideki bu karakterleri helal olsun lan falan demiyoruz yani. Nedir abi? O dünyada bir bazı kurallar var. Orası farklı bir fantastik bir evren. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Herkes birbirini öldürmeye çalışıyor. Herkes tahtı istiyor. Bu kadar zor bir ortamda herkes de gerektiği gibi davranmaya çalışıyor ve bunun sonuçları neticesinde insanlar da kötü şeyler yapıyorlar veya yapmıyorlar. Biz bunları güncel hayatımızda normalleştirmiyoruz. O evren içerisinde normalleştiriyoruz. Hele ki sen bu hikayenin senaristisin yani, hani sen bile bunun farkında değilsen Hani nasıl bu işte senaristlik yapıyorsun abi sen? Tabii insanlar üzerine gelir senin. Özellikle böyle saçma sapan yok aman işte Daemon nasıl Rhaenyra'nın boğazını sıkar, işte kadına şiddete hayır gibi şeyler gördüm Twitter'da ve böyle hani cringe seviyem inanılmaz yükseldi. Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. Millet orada tecavüze uğruyor, öldürülüyor, yakılarak öldürülüyor. İnsanlar birbirini parçalıyor. Ya Daemon nasıl Rhaenyra'nın boğazını sıkar falan. What the fuck amına koyayım ya, ne kadına şiddeti ne diyorsunuz abi? İnsanlar birbirini öldürüyor orada. Yani insanların birbirini öldürmesini normalleştiriyor musun sen o zaman? Bu dizide aldığın böyle bir kadına şiddet olduğu zaman kadına şiddete hayır diyeceksen eğer, birileri ölüyorsa da ulan insan öldürmeye, katilliğe hayır falan demen gerekiyor yani. <laughs> Saçma sapan muhabbetler. Yine Daemon Targaryen'ın kesilen bir sahnesi var. Hatırlarsanız son bölümde böyle bir sahile çıkıyordu. Ayakları üstüne çöküyordu. Sanırım o sahnenin devamında böyle bir yere uzanıyormuş, kendini denize vuruyormuş çocuğunu kaybettiği için, onun üzüntüsünden dolayı. Ya da Rhaenyra ile ettiği kavganın devamında da olabileceğini söyleyenler var bu sahnenin. İkisi arasında kalmış Twitter, bilmiyorum. Yani tekrar söylüyorum abi, bu karakterin şu sahnelerini neden neden çıkarttınız? Bu adam çocuğunun ölümüne üzülürken görmedik biz. Yani Daemon'un o şekilde kendini denizlere vurması, kendini yere atması falan güzel sahnelermiş. Keşke görseymişiz diyorum arkadaşlar. Ki tekrar söylüyorum arkadaşlar, Rhaenyra ile ettiği kavgadan sonraki bir sahne olabilir bu. Yahut kızının ölümünden sonraki sahnesi de olabilir. Onu tam olarak bilmiyorum. Evet, bir diğer kesilen sahnemiz Baela ve Rhaenys Targaryen arasındaki geçen bir konuşma. Baela, ben de annem ve babam gibi bir ejderha binicisiyim ve bu savaştan kaçmayacağım falan diyormuş. Yani Daemon'un kızlarına zaten bu dizide çok fazla bir şey vermediler arkadaşlar. Hani küçük küçük geçiştirmelerle geçtiler. Böyle bir tane sahneden bu kız sıyrılsaymış iyi mi olurmuş, kötü mü olurmuş bilmiyorum. Çok daha <laughs> umurumda olmadı açıkçası Baela'nın bu sahnesinin kesilmesi. Rhaenys Targaryen'ın saçlarının farklı olduğu bir sahne var. Bu fotoğraftan görüyoruz bunu. Şimdi Rhaenys Targaryen normalde arkadaşlar siyah saçlı bir kadın. Çünkü Rhaenys Targaryen'ın annesi bir Baratheon. Burada Rhaenys'i işte gümüş saçlı yapmayı tercih ettiler. Fakat burada görüyoruz ki siyah saçlı bir hali de var. Ya büyük ihtimalle en başta böyle siyah saçlı halini de çektiler. Çünkü ejderhaların dansı sırasında da Rhaenys Targaryen beyaz saçlı. Çünkü bütün saçları beyazlamış durumda. Gençliğinde siyah saçlıydı. Büyük ihtimalle şey olacak diye düşündüler. Hani acaba Targaryen mı, neden beyaz saçlı, işte gümüş saçlı Velaryon mu falan, kafalar karışmasın, Targaryen olduğu net bir şekilde belli olsun diye direktmen Targaryen saç renginde yapmışlar Rhaenys Targaryen'ı. Yani arkadaşlar ben Rhaenys Targaryen'ı kendi görünüşünde görmeyi isterdim. Hani öyle bir en azından hani böyle biraz beyaz olurdu, biraz siyah olurdu bu fotoğrafta da olduğu gibi. Ama bu sefer onun annesinin Baratheon olduğunu, babasını, annesinin aslında Jaehaerys Targaryen'ın da anne tarafından kardeşi olduğu gibi değişik değişik olayları belki açıklamak zorunda hissettikleri için kendilerini direktmen söylüyorum Rhaenys'i böyle Targaryen saçlı yaptılar. Anlayabilmekle beraber Fanboyluğumu konuşturarak Rhaenys'in anne tarafından bir Baratheon olarak siyah saçlı halini görmeyi isterdim diyorum. Evet, Daemon Targaryen'ın zırhıyla, kılıcıyla talim gibi bir şey yaptığı bir sahne var arkadaşlar. Aynı zamanda diğer kral şövalyeleri de yanında. Bu sahnenin hangi sahneden kesildiği, ne olduğu tam olarak belli değil. Benim birkaç fikrim var. Bir yerde okumadım bunları. Daemon Targaryen iki kral şövalyesini kendilerine yemin etmeleri için dışarı çıkartıp Caraxes'le tehdit ediyordu hatırlarsınız. Belki de orada zırhıyla çıktı ilk başta. O şekilde konuşuyordu. Erryk Cargyll daha sonradan oraya o şekilde geldi. Üçüyle orada bir konuşma yaptı. Daha sonradan ejderhasıyla tehdit ettiği bir sahneye belki de çevirdiler onu. Burada miğferiyle alakalı farklı bir miğfer takıyor vesaire demişler. Farklı bir miğfer takmıyor. Daha önceki taktığı miğferde sadece ejderha kanatları vardı. O kanatlar takılabilir, çıkartılabilir büyük ihtimalle. Aynı miğfer çünkü. Buranın da ejderha kayası olduğunu düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, sahnenin hangi amaca hizmet ettiği, ne olduğu tam olarak bilinmiyor arkadaşlar. Bu bilinmediği için de yani iyi ki çıkmış çıkmamış ya da kötü olmuş çıktı vesaire diye bir yorum da yapamıyorum açıkçası. Evet, gelelim son çıkartılmış sahnemize. Fragmanlardan da hatırlayacağınız üzere ki ben incelemelerimde de defalarca söyledim. Syrax'ın büyük bir hali vardı arkadaşlar. Büyümüş hali vardı. Fakat bu büyümüş halini çıkarttılar. Bu ejderhaların büyümeleriyle alakalı çok sıkıntılıydı aslında bakarsanız. Hani Caraxes ve Syrax hiç büyümedi, yerinde saydım. Syrax'ı ilk birinci bölümden son bölümde gördüğümüz ana kadar neredeyse yirmi beş yıl geçti ve ejderha büyümek yerine küçülmüş gibi bir durum vardı. Bu yanlış bir tercih olmuş. Tamam. Hani ejderhalar işte mahsur kaldıkları için, işte ejderha çukurunda kaldıkları için vesairedir. Daha geç büyüyebilir ama yirmi beş yılda bir ejderhanın hiç büyümemesi inanılmaz saçma olmuş bence. Büyümesi gerekiyordu Syrax'ın. Ha şimdi millet bu kadar eleştiri yaptıktan sonra, aradan beş ay geçtikten sonra siz Syrax'ı ikinci sezonda daha büyük bir halde koyarsanız bu da çok büyük fiyasko olur açıkçası. Yanlış olmuş yani. Ki özellikle Alicent Hightower işte Syrax büyümeye devam ediyor, yakında Caraxes kadar olacak falan bilmem ne muhabbeti yapıyordu bir de. Madem büyümüyor en azından lan bu ejderha şu yüzden büyümüyor, bu yüzden büyümüyor diye dizi içinde açıklamaları lazımdı. Yani bu ejderhaların C G I'larıyla da alakalı zaten genel olarak problem vardı. İkinci sezonda inşallah düzeltirler diyorum arkadaşlar. Evet, kesilmiş sahnelerimiz buraya kadardı. Hangi sahnelerin çıkartılmasına üzüldünüz? Hangisine sinirlendiniz? Bu keşke olsaydı, bu iyi ki çıkmış dediğiniz hangi sahneler var arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya da bir like atarsanız beğendiyseniz eğer çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.